O ne kız Doğa?
Neden kulaklık taktım ki? <laughs> 600. Başlanmam, başlamam, başlan, başla.
Aa böyle YouTube'a bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ana buradan böyle birlikte izleriz ha.
Merhaba, ben Duru Batır.
Herkese merhaba, ben Mertcan Yolcuoğlu, 23 yaşındayım, üniversite son sınıf
Baksana bir. Mertcan tamam bir dakika lan Mertcan. Mertcan araya girdi ya hemen rol çaldı Mertcan orada. Oğlum bir sürü atmışlar böyle BBL Akademi başvuru diye.
Ama sen ha şey bazıları liste dışı olabilir ya.
Ya biz sıçtık ya.
Onunla dikkat et belki paylaş.
Yo ben YouTube'a baktım oğlum. YouTube'dan alıyorum şu an.
Ha YouTube okay.
He.
Okay. Ya.
Allah belasını vermesin. Dur bir lan bakalım lan.
Ya.
Arkadaşlar şöyle BBL Akademi'yi de atayım size.
Bunları
Yakında storylerden vesaire paylaşacağız. Oğlum şimdiden 2000'e yakın 1500 bine şey var biliyor musun? Daha duyurmadan. Story mutory paylaşmadan 1500 tane başvuru varmış ha.
ED
Bugün de böyle dosyaları aldım böyle yavaştan bir bakmaca. Valla uğraşacağız mı uğraşacağız ama efsane güzel şeyler olacak bence buradan ya. Yeni yeni yayıncılar.
EDRP bile 1000 başvuru gelmişti amına.
Neye?
EDRP 1000 gelmişti, anamız ağladı amına.
<laughs> Buraya harbiden ayrı bir ekiple toplanıyor olması lazım yani. Var var ama.
Oğlum Power Gaming nedir sorusuna adam Hulk olmak yazmıştı.
<laughs> Bakın maili de paylaşıyor şu an Two Face'i. Müzik@bigbosslife.com diye mail paylaştı bakın. Nerede lan Two Face'i bir daha atsana. Heh. Müzik@bigbosslife.com'dan da Twitch'te müzik yayını açan, müzik yapan, işte YouTube'da vesaire şarkı yapan ya da enstrümanını konuşturan hiç fark etmez bir yetenek sergileyen insanları da ben ayrı bir içerikte kanallarına tanıtmak adına kendi kanalıma davet edeceğim. Oraya da başvurularınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi tanıtan bir şekilde aklınıza bulunsun efendim. Dur bakalım bir ya. Doğayla başlayalım hani bir bakayım.
Neden kulaklık taktım ki? <laughs> 600. Başlanmam, başlamam, başlan, başlamam. Merhaba, ben Doğa.
Ya sen geldin büyüdün de sen geldin BBL Akademi mi olmak istiyorsun sen? Sen daha 15 yaşındaydın abi, burada okumayı söküyordu daha moderasyon diye okuyordu şey yapıyordu daha bana atamıyordu. Allah'ım ya Rabbim ya vallahi.
Hızlıca kendimi nasıl en rahat tanıtırım diye düşünürken şu klipleri size izletmekten daha kolay bir tanıtma yöntemi gelmedi açıkçası aklıma.
Eko var, eko var, yankı var, yankı var. Yeni taşındım, yankı var. Ya aman da sen 16 yaşında mısın sen aman da. Sen ne yapıyorsun sen bu chatte adam mı banlıyorsun sen? Sen yayın mı açmaya da başladın?
Twitch benim için çok özel bir yer. Sadece yayın yapmaya başladığım 10 aylık süreçten bahsetmiyorum. Ondan önce 2 sene moderatörlük yaptığımda chat
Şu çok güzel bir şey. Hemen şunu eklemem lazım.
Doğayla o kadar samimiyiz, o kadar yakınız, o kadar aramızda sohbet muhabbet var. Kendisi zaten moderatör ekibinden, hani 4-5 kişilik ana moderatör ekibinden birisi. Ve daha bak şu başvuruyu atarken bile ben ne mailler ne mesajlar atıyorum. Arkadaşlar olmak isteyen gerçekten öyle ya da böyle olduruyor. Doğa daha bana abi nasıl çekeceğim, nasıl yapacağım, ne konuşayım ya da bana bir şeyler var mı ya falan gibi herhangi bir şey bile söylemedi şimdiye kadar. Gelmiş kendisi çekmiş ve 56 saniyelik bir videoyla bakalım nasıl tanımlamış kendini. Yarısına kadar güzel gidiyor.
Chat'te tanıştığım dostluklar, chatte tanışıp reel'e döktüğüm arkadaşlıklar ve beni yayıncılığa sürükleyen, beni cesaretlendiren arkadaşlarım ya da örnek aldığım abilerim olmasaydı şu an olduğum yerde de olamazdım. Her gün kendimi geliştiriyorum ve geliştirmeye tabii ki devam etmek istiyorum. Ve her şekilde devam edeceğim. Ve bu süreçte örnek aldığım insanların çatısı altında olmaktan çok büyük keyif ve onur duyarım.
Ay çok büyük keyif ve onur duyarım. Ya aman da aman ya, aman da aman ya. Güzel güzel güzel. 56 saniyede gayet kendiniz. Zaten şu şöyle oluyor arkadaşlar. Buradaki kendinizi açıklayan olabilir. Yayınızdan bir yer olabilir, bir şey olabilir. Burada scouting ekibimiz geliyor, yayınlarınızı kontrol ediyor, izliyor. Yani her dakika gelme ihtimali olan bir ekipten bahsediyorum. Ve buradaki ana kararda zaten bir karar merci var ve orada insanlar var. Hepimiz birlikte oylama ya da bir şey görür müyüz, görmez miyiz, şöyle mi olur, böyle mi olurla birlikte. Vlay mi var? Vlay nerede lan vlay? Vlay nerede? Benim de var. Nerede vlay? At bakayım. Bu da benim. Bir dakika, şimdi Doğan'ınkini bir izledik arkadaşlar. Bir de bir Vilay'inkini izleyelim. Vlay de aynı zamanda moderasyon ekibinden yayın açan, çabalayan arkadaşlarımızdan biri. Bir de Vilay'e bakalım. <laughs> Ya sen var ya şerefsizsin oğlum. Sen az adi değilsin. Sen nereden biliyorsun lan Yılmaz abinin o ekipte olduğunu? <laughs> Ya Yılmaz abi açısından şanslısınız. Yılmaz abi hep böyle. Alalım Kemal, alalım Kemal. <laughs> Adamda hiç hayır yok, anladın mı? Yapalım Kemal yap. Abi indirim yapalım Kemal tabii yapalım. Abi çekiliş yapalım Kemal tabii, onlar olmazsa. Her şeyde böyle, anladın mı adam yani? Vallahi diyorum ya. Bu açıdan çok şanslıyız bak, onu söyleyeyim yani. <laughs> Yüce sponsor. <laughs>
Nasıl giriş yapacağım bilmiyorum ama acilen bir giriş yapmam lazım çünkü bu takım elbise beni çok sıkıyor ve çok terlemeye başladım. Merhabalar, ben vlay, yani Eren. Aslına bakarsanız 7 yıldır Twitch'te aktif olarak yayın izlemekteyim fakat 4 yıldır yayın yapıyorum. Ve bu 4 yılın 1 yılı düzenli olarak devam ediyor. 1 yıl sonra tekrar başlamamın ufak bir nedeni var ama onu burada anlatıp sizi sıkmayı istemiyorum. Çoğu kişi biliyordur zaten, bilmeyenlere de ayrı bir şekilde yayınlarımda bahsediyorum zaten. Yayınlarımda neler yaptım?
Ya oğlum bak anlatırdın anlatırdın. Bak şimdi vlay, boşuna şurada bir 20 saniyelik bir laf cambazlığı var. Tak anlatman lazım. Pat diye ya o sıra anlat ya da anlatmayıp geç. Yayınlarda bunu anlatıyorum de. Kanka sıkmak istemiyorum ama. Lan sıkmak istemiyorum derken açıklıyorsun zaten ekstra.
Hep sıkıldık. <chuckles>
Hemen orada tıkır tıkır tıkır. Bana burada mesela şu orada şunu yaptırma, anladın mı? Şuraya geldim mesela, izliyorum ben bunu.
Çoğu kişi biliyordur zaten. Daha nasıl iyi bir
Bunu yaptırmaman lazım. Al içine. Al içine. Bizim hepimize al içine vlay. Hepimizi aynı anda alman lazım içine vlay.
şekilde anlayabileceğinizi düşündüğüm bir klip derlemesi yaptım sizlere.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Şimdi hamurumuzu artık
Vileyi mezeme edelim biraz. Bir geliyor, bir geliyor. Lan nereye attın? Nereye attın? <laughs> Ana lan nereye attın? Oğlum deldin duvarı. Düzgün bir tane. Lan nerede oğlum? Dışarıdan vurdun yine.
Sikim buna gitti.
Evet, kendine müzisyen yani Kemal abim bana gerek davranışlarıyla gerek taktiksel atılımlarıyla birlikte çok faydası ve katkısı oldu. Onun sayesinde çok büyük yerlere gelebildim.
<laughs> Ya bir siktir git amına koyayım.
Çok yol kat ettim. Öncelikle ona ayrı bir çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi de videomuza tekrardan devam etmek istiyorum. BBL Academy sayesinde bir şeyleri başarıp büyük yerlere gelebilmiş yayıncılarla aynı yerde olup onlardan örnek alıp yayınıma yansıttığım zaman daha da gelişip daha da eğlenceli içerikler yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İzlediğiniz
Taktiksel diyor. Ben dedim sen yayın açma oğlum dedim. <laughs>
için sağ olun.
Ya güzel güzel, nice. Ya böyle açıklayıcı olman güzel olmuş, tamam mı? Çünkü dediğim gibi bunu sadece ben izlemiyorum ve ben sizi tanıyorum. Hani tanımayan çok kişi var ama şöyle baktım mı ben zaten Twitch'in %90'ını tanıyorum. Yani çok fazla yayın gezip aynı zamanda chat'e yazdığım için harbiden herhangi bir şey karşıma geldiğinde aa ben bunu biliyorum ya zaten şuradan biliyorum gibi bir hissiyat oluşuyor yani bende. Güzel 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 güzel. Tamam bir bakalım şimdi. Duru'ya bakalım.
Hoş geldin.
Selam aleyküm.
Oo Kuzeycim hoş geldin.
Ben Kuzigek. 23 yaşındayım. Okan abimi severim. Boş zamanlarımda yok ali diss atarım. Şiva komedisi mottomdur. En sevdiğim cihaz titreşimli.
Yarışmaya Diyarbakır'dan katılıyorum. Çok heyecanlıyım.
Ya Kuzi burada var ya.
Sizleri seviyorum.
Sen var ya Halko'yla BBL Akademi'ye girdin gibi zaten, ben onu söyleyeyim bak. Yani burada hani gerçekten hani izleyicilerimiz, takipçilerimiz de önemli. Burada genel bir Twitch, hani enteresan bir Twitch izleyicisini içine çekme durumun var. Sen alıyorsun mesela içine.
Aldın mı işte?
İçime
Sende var, sende o oyu var.
ha?
Yani sende o ışık var. Ama bir de mesela Kuzi, acaba yüzünü gördüğümüz Kuzi nasıl olacak? Yani şu an Kuzi hepimize bir ses, anladın mı?
Vay tabi.
Şimdi mesela Kuzi acaba kamerayı açınca nasıl olacak? Ya da bir mesela BBL Akademi ile ilgili bir proje gelirse, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Her şeyi söyle ama, tamam mı?
Bilmiyorum. Bir proje gelirse oranın içerisinde nasıl olacak? Ya da özel yayınlar gelirse BBL Akademi'deki insanlar Big Boss Life'daki insanların yayınında bulunmaya başlarsa nasıl olacak?
Olmadı ya.
Mesela bunlar önemli. Bunlar önemli.
Kötü olacaksa çatı süresi şimdiden kamera açmayayım. <laughs> Ses olarak kalayım. <laughs> Anladın mı?
Duru mesela başvurmuş. Şöyle kısa bir bakalım.
Merhaba, ben Duru Batır.
Merhaba.
Twitch'ten nickim Duru BTR. 20 yaşındayım. İzmir Ege Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Ama bu yıl içerisinde Marmara Üniversitesi'ne geçiş yapıp İstanbul'da yaşamayı düşünüyorum. Umarım da olur çünkü gerçekten hem yayıncılık hayatım
Chat ne oldu lan? Al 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 diyor. <laughs> Ya öyle değil, Allah belanı. Oğlum öyle daha neyi dinlediniz? 17 saniye geçti ya da. Ha, okumuş kış o olması okumuş olması lazım bir tane.
Oğlum.
O şeyden mi yani?
için hem de
Ama gerçekten şunu da söylemek istiyoruz. Farklı farklı karakterler biliyor. <laughs> Yine aynı konuşmaya döneceğiz değil mi? Arkadaşlar Boss Life'ın en büyük özelliği neydi? Şükrü, Ferit ve benim bir araya gelmemizdi aslında. Yani 3 farklı karakterin bir arada bulunmasının farklılıklarıydı. Big Boss Life'ın en büyük özelliği ne? Bu sefer 20-25 farklı karakterin bir araya gelip bu mesela aynı benzer bir şey bile yok, anladın mı? Bir tarafta Ali, bir tarafta Çağrı, bir tarafta ben, bir tarafta Ferit, bir tarafta Emre, bir tarafta Şükrü. Hani anladın mı? Bir tarafta Eray, bir tarafta Özge.
Lan bir gün bizi de sayacak mı be?
Bilmiyorum artık Cyber Beyciğim.
<laughs>
Cyber Beyciğim. Bilmiyorum artık. Yoksa direkt transfer mi? <laughs>
<laughs>
Duru abone oldu bu arada. 2 aylık abonemmiş. He. <clears throat> 2 ay he.
Duru Batur.
He, Enes Batur'un kardeşi Kuzi.
İki.
Ha, Batır. Oğlum.
Şimdi de geç diyorlar. <laughs> Ya oğlum Allah belanı vermesin. Öyle şey mi var? Ya bakalım bir bakalım.
Çok daha yerlere gelebilmek için İstanbul'un benim için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Yayıncılığa tam bir yıl bir ay önce başladım ve ben yayıncılığa başlarken tabii ki de daha önceden Twitch platformunu takip
Hep işte İstanbul'da hep böyle bir algı var da geçen yemin ediyorum buradan Kadıköy'e 2,5 saatte gittim yani. Hani uçakla Adana'dan inip gitsem hani daha az sürecek bir şeyde o yol kat etme olayında biraz daha düşünün arkadaşlar İstanbul'u.
ediyordum. İzlediğim yayıncılar, severek takip ettiğim yayıncılar vardı. Ama hiçbir zaman kendimi o yayıncıların arasında göremiyordum.
Arka plan güzel.
Öyle bir planım da olmamıştı. Daha sonrasında ben kendi arkadaş çevremle beraber LoL oynamaya başlamıştım. Ve oradaki internet kafe, kendi ekipmanlarım yoktu. Kendim bilgisayara sahip değildim. İnternet kafedeki abi de bana Duru bir yayın açmayı denesene, bir deneyelim demişti. Kameramızın da olduğunu söylemişti. Onların kendi kameraları vardı. İnternet kafede yayın açtım ve o sıcak samimi ortamı gördüm. Daha sonrasında 1,5 ay boyunca internet kafelerde yayın açmak zorunda kaldım. Çünkü belirli bir birikimim yoktu ve ekipmanım da olmadığı için, yani şöyle söyleyeyim, İnternet kafede arkamda insanların gözükmediği bir ortamda yayın açabilmek için 2 saat internet kafenin önünde sıra beklediğimi bile hatırlıyorum. İzmir'e geçtiğimde bu desteği sağlayan abilerim bana Aydın'daydı. Ailem Aydın'da yaşıyor. İzmir'e okumaya geçtiğimde ise gittim
Ulan oturduk hayat hikayesi dinliyorsun lan şu an nasıl? Bak aldı ya vallahi bir.
Oğlum sardı bile beni bu.
<laughs> Şu an bir ente ben de devamı mesela burada kapatıp az bir şey izleyelim dedik, bir şey anlatıyor yani nereye bu bağlanacak onu alındı mı acaba mesela?
Ben merak ettim, anlatsana devamında ne oluyor.
<laughs> Benim haberim yok mu olmadan birazdan şey oluyormuş değil mi? Açıklanıyormuş. Şu anda da işte giriş yaptım diye. Baya öyle bir şeye doğru gidiyor şu an.
harçlığımdan 720p Logitech kamerasını aldım ve orada da İzmir'de de internet kafelere giderek yayın açmaya başladım.
Detaylar.
Kendi evim yoktu o zamanlar çünkü yurtta kalıyordum. Yurtta da yayın açamayacağım için
Eko yok, eko yok, eko yok. Aynen. Arka planı doldurmuş, eko yok.
bunu yapıyorduk. Daha sonra ailemin de bana olan güveniyle, benim arkamda durmasıyla beraber küçük de olsa bir ekipman toplamıştık başta.
Süper.
Daha sonra
Duru mesela kendi atmış ve Duru bu 1700 izlenmiş mesela 370 like falan almış. BBL Duru VTR'yi görmek isteriz. Umarım daha güzel yerlere gelir. Önce abla İstanbul'a geç. Büyük bir şehir git çünkü yayıncıların çoğu İstanbul'da yaşıyor ve bence git, seni destekliyorum. Bak beynine işlemiş. Git diye var ya 6 kere söylemiş aynı cümle içinde ha.
Her gün İzmir'den Aydın'a git gel yapıyordum yayın açabilmek için. Dersten çıkıyordum, Aydın'a geliyordum, yayın
İzmir Aydın arası ne kadar ki? İzmir'den Aydın'a her gün İzmir Aydın kaç kilometre? 112 kilometre. 1 saat gidiş, 1 saat geliş, 2 saat zaten yol. Öyle mi? Yok, 2-4 saat yol mu? 2 saat mi? 1-2 saat arası.
Niye 2 saat oğlum?
1,5 desek.
Basar 120 ile gider bir saatte.
Cyber.
Heh.
Kız diyor ki daha yeni girdim bu meselelere diyor. Senin gibi 4 senedir sosyal medyanın içinde değil 6 tane araba alsın. <laughs> Okuyorum diyor, öğrenciyim diyor. Şey aldım diyor, o kadar ekipmana yatırım yaptım diyor. Senin öyle mi?
Mantıklı.
Sen bir yalan uydurdun. Ben göstermeyeceğim kendimi proje proje diye. Pezevenk ayda 2000 kamera parası topladı. Yemin ediyorum herhalde motor araba bir şey almıştır yani. Biz bilmiyoruz ama şimdi vardır yani bir şeyler.
Baba benim bir hayalim var. Bak Diyarbakır'da satılan bir tane mavi E30 kasa var. Bana onu alalım mı? Ben İstanbul'a onunla geleyim. Kemal hadi lan. Bak para istedim direkt çocuğun her şeyi değişti.
açıyordum. İzmir'e geri dönüyordum, geri geliyordum, açıyordum. Yani bu şekilde
Ya başarı hikayesine bak. Anlattığı 2 dakikada bizi götürdüğü ya. Bizimki diyor ki Diyarbakır'da bir tane E30 var. Onu bir alalım mı bana ya diyor. Oğlum bir Allah Allah, bir şuraya yatırımını yap ya önce.
Kira ben çok farklı bir yatırım peşindeyim zaten biliyorsunuz.
Nasıl kuzu mesela?
Ya Kira şöyle şimdi ben de yatırım peşindeyim yani. Ben tamam ekipman değil ama ben izleyici
Senin için yatırım nedir?
benim izleyicim ailemdir. Tamam mı? Bak bir dakika bak biliyorsun ki 10 tane GTA çekilişi yaptım. Tamam mı? Ben burada bunu açıklamak GTA
GTA genital çekilişi yaptım deme oğlum. Şunu düzgün seçerek söyle.
10 tane bak GTA bak 10 tane GTA çekilişi yaptım.
GTA de.
Bunu burada söylemek istemiyordum ama ben ne kadar büyük bir şeyin içinde olduğumu herkes bilsin. Benim elimde daha 40 tane kaldı. Ben bunları bak 50 tane almıştık. 10 tanesi gitti. Kaldı 40. Bu çekilişlerin sonu yok. Sırayla veriyor sırayla. Onar onar.
İyi, güzel güzel.
Hepsini
Devam.
3-4 ay boyunca git gel yaparak yayıncılığa devam ettim. Sonra malum koronadan dolayı Aydın'a geldim ve yayınlarımı her gün açabilmeye başladım. Ve gün geçtikçe o kadar sıcak, o kadar samimi izleyiciler, hani artık gerçekten bir aile gibi hissetmeye başladım. Tüm mutluluğumu, üzüntümü, heyecanımı hep beraber yaşamaya başladık. Her zaman da yanımda oldular.
Her zaman da benim yanımda oldular ve ben şunu gördüm. Benim üzüntümle beraber üzülen insanları, benim mutluluğumla beraber mutlu olan insanları gördükçe gerçekten bunu bir iş olarak değil de hani maddi olarak gerçekten umurumda değil, manevi olarak o kadar çok bağlandım ki Twitch'e. Açıkçası bana başka platformdan teklif de geldi. Yani maddi olarak bir şey düşünecek olsaydım bir saniye bile düşünmeden kabul etmem gereken
Bazılarını değil. <laughs>
bir teklifti. Ama etmedim. Çünkü ben Twitch'te bir <clears throat> aile edindiğimi düşünüyorum ve o aileyi asla bırakmak
Güzel güzel, duygusal. Buraya kadar bir yarıdan biraz daha fazla izledik. Merak edenler de aslında BBL Akademi yazıp search'e birçok video çıkıyor. Oradan bakılabilir yani. <laughs> Güzel.